1950'li yıllardı. İmkansızlıklar içerisinde bir geçiş dönemi yaşıyorduk. Eğitimli ve yetişmiş bir gençliğe ihtiyacımız vardı. İnsanımızın dini eğitimden mahrum bırakıldığı, maneviyatın yok sayıldığı zamanlardı. Dini hizmetleri ifa edecek görevlilerin kalmadığı mecliste bile açıkça ifade ediliyordu. Ülkenin yeniden inşasının başladığı milli iradenin hakim olduğu bir döneme girilmişti. Böyle bir ortamda ülkesi ve milleti için yapacakları çok şey olduğuna inanan 68 adanmış insan, İstanbul Sirkeci'de ulvi bir ideal için bir araya gelmişti. Bu vakıf insanlar, sivil toplum ruhunun bir inisiyatif alma, olayları kendi akışına bırakmama, tarihin akışına müdahale etme ruhu olduğunu biliyorlardı. Milletin eğitimli ve irfan sahibi bir nesle ihtiyacı vardı. Milli ve manevi değerlerimizin yeniden ihyası ve geleceğe taşınması gerekiyordu. 11 Ekim 1951'de medeniyet ideali etrafında bir araya gelen bu güzel insanlar, gölgesinden tüm insanlığın istifade edebileceği bir çınarı yeniden yeşerttiler. Türkiye'nin en köklü sivil toplum kuruluşlarından biri olan İlim Yayma Cemiyeti'nin çalışmaları ve Celal Hoca'nın samimi gayretleriyle kısa süre sonra İstanbul Samatya'da ilk İmam Hatip Okulu açıldı. Bu gayretler daha sonra yüzlerce İmam Hatip Lisesi'nin de temelinin yükseleceği bir dönemin başlangıcı olacaktı. Çünkü ülkenin geleceğini emanet edebileceği aydınlık nesillere ihtiyacı vardı. Kaybedebilecek bir gün bile yoktu. Milletin milli ve manevi değerlerle donatılmış, yetişmiş insan gücüne olan ihtiyacı, cemiyetle fedakar milletimizi buluşturmuştu. İmam Hatip okullarına olan talep her geçen gün artıyordu. Hasreti çekilen gençliğin yetişmesi için duyarlı insanlar adeta seferber olmuştu.
İlim Yayma Cemiyeti, kurulduğu yıldan bu zamana 100'ün üzerinde İmam Hatip Lisesi'nin açılmasına öncülük etmiş, aynı zamanda öğrencilerin barınma ihtiyacını karşılamak amacıyla orta öğretim yurtları inşa etmiştir. Cemiyetimiz, orta öğretim için inşa ettiği okul ve yurt binalarını hizmete sunmanın yanı sıra, hizmet alanını her geçen gün daha da genişletmiş, imkansızlıklar içerisindeki kabiliyetli öğrencileri desteklemek için burslar vermiş, yüksek öğretim öğrencileri için de yurtlar açmıştır. Türkiye'nin insan kaynağını besleyen ana damarlardan biri olan cemiyet, bu okullarda ve yurtlarda öz değerlerine bağlı, vatanını ve milletini seven, ahlak sahibi yüz binlerce gencin yetişmesine zemin hazırlamıştır. 1973 yılına gelindiğinde cemiyetimiz İlim Yayma Vakfı'nı kurmuştur. Böylece yüksek lisans, doktora ve yurt dışı öğreniminin özellikle teşvik edilip desteklenmesi hedeflenmiştir. Yurtlarımızın bir barınma merkezinden daha değerli anlamlar taşıyabilmesi için gençlerimizi sosyal ve kültürel yönden geliştirmek amacıyla bir yılda 20 binin üzerinde faaliyet organize etmekteyiz. Türkiye'nin entelektüel ve ilmi birikimi öğrencilerin istifadesine sunulmakta, eli kalem tutan, dili kelam etmeye ehliyetli birikim sahibi kim varsa yurtlarımızda misafir olmakta ve öğrencilerimizle birikimlerini paylaşmaktadırlar. Şubelerimiz bulundukları merkezlerde insanlığı hayra çağıran bir misyon üstlenerek halka yönelik programlarını devam ettirmektedir. Geldiğimiz noktada İlim Yayma Cemiyeti'nin ülkemiz için anlam ve değeri yürüttüğü nitelikli faaliyetler sayesinde kritik bir öneme yükselmiştir. Öğretmen adaylarının mesleklerine daha nitelikli hazırlanabilmeleri için Türkiye'nin çeşitli illerinde sertifikalı öğretmenlik vizyon programları organize edilmektedir. Geleneksel hale gelen orta öğretim yurtları, kardeşlik ve spor şöleniyle her yıl ülkemizin dört bucağından gelen gençleri ilim, spor ve sanat başlıklarıyla kardeşlik ortak paydasında buluşturmaktayız.
Farklı bölgelerdeki kardeşlerimize kucak açan, onları ilmin aydınlığı ve kardeşliğin sıcaklığına ulaştıran eğitim odaklı kardeşlik projelerimiz, milletçe mesut olmanın imkanlarına işaret etmektedir. Cemiyetimiz yurtlarında uygulanan ve öğrencilerimizin manevi gelişimlerinin yanında onları geleceğe daha bilinçli hazırlamanın imkanlarını sunan mesleki rehberlik ve kariyer planlama projemiz, ülkenin nitelikli istihdam ihtiyacına özgün bir çözüm sunmaktadır. İstanbul Üsküdar'daki Atik Valide Medresesi'nde yürütülen İlimler ve Sanatlar Merkezi projemizle İlahiyat Fakültesi'nde okuyan yüzlerce genci uluslararası yetkinlikle akademik dünyaya kazandırmaktayız. İlk ve ortaokul çağındaki öğrencilere sağlam bir karakter kazandırma ihtiyacından doğan bilgi evlerimizde taze dimalara ve saf gönüllere ait olduğumuz medeniyetin değerleri bir müzehhip edasıyla işlenmektedir. Kamu kuruluşlarıyla yürütülen projeler, Anadolu ve İstanbul'daki yurtlarımızda barınan yüzlerce uluslararası öğrenci, Üsküp, Saraybosna ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile sürdürülen eğitim, danışmanlık ve yurt hizmetleriyle İlim Yayma Cemiyeti'nin çalışmaları uluslararası bir mecraya taşınmıştır. Ayrıca cemiyetimizin ev sahipliği yaptığı Fatih Sultan Mehmet Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde okuyan 45 farklı ülkeden gelen öğrenciler aracılığıyla İmam Hatip etkisinin farklı coğrafyalarda da hissedilmesine imkan sağlanmaktadır. Cemiyetimizin Türkiye geneline yayılmış tüm şubelerinde 7'den 70'e halkımıza yaygın eğitim çalışmaları yapılmaktadır. Gençliğin maziyle sağlam irtibatlar kurmasına hizmet eden, milletimizin irfanını besleyen kültür merkezleriyle cemiyetimiz, toplumun tüm katmanlarının samimi teveccühüne mazhar olmaya devam etmektedir. Akademisyenlik eşiğindeki araştırmacıların dil problemini çözmelerine yardımcı olan İEM Akademi, bugün üniversitelerde akademik hayatını sürdüren yüzlerce bilim insanının bu noktaya gelmesine anlamlı katkılar sunmuş ve sunmaya devam etmektedir. Yaz aylarında yurtlarını mahallenin hizmetine sunan cemiyetimiz, öğrencileri kitabın aydınlığında buluşturmanın sorumluluğunu yerine getirmekte, her yıl binlerce çocuğumuz İlim Yayma Cemiyeti'nin çatısı altında bir araya gelmektedir. Cemiyetimiz, bünyesinde uzun yıllar sürdürülen üniversiteye hazırlık çalışmalarıyla binlerce öğrencinin üniversiteyi kazanmasına vesile olmuştur.
Yurdun her köşesine yayılan hizmet ağıyla cemiyetimiz, öğrencilerin engin köklerinden aldıkları güçle yeni ve aydınlık geleceğimizin mimarları olması için var gücüyle çalışmaktadır. Mehmet Akif'in hayalini kurduğu Asım'ın nesli, Necip Fazıl'ın aradığı dört inanmış adam, Nurettin Topçu'nun ilim ve irade ilkesiyle donanmış, Sezai Karakoç'un medeniyet idealiyle yoğrulmuş bir gençlik, bu milletin yarınlarını kuracak iradeye sahiptir. Onun için bizim davamız ilim ve irfan davasıdır. 1951 yılında başlayan gayretli çalışmalar, Türkiye genelinde birçok şubesiyle nice hayırlı, bereketli ve güzel hizmetlere vesile olmuş, bugün Edirne'den Van'a kadar uzanan güçlü bir zincirin halkalarını oluşturmuştur. Çünkü ülkenin tüm gençleri bizim gençlerimiz, bizim geleceğimizdir. İlim Yayma Cemiyeti, tarihiyle, kültürel birikimiyle, değerleriyle ülkemizin insan mozaiğinin en has ve hususi rengi durumundadır. Dün olduğu gibi bugün de mazisiyle barışık, geleceğin vizyonunu yakalayan, kendisi ve çevresiyle sağlıklı iletişim kurabilen, şahsiyetli bir gençliğin yetişmesini her şeyin önünde tutmaktadır. İlim Yayma Cemiyeti, ülkemizdeki her türlü yapılanmadan bağımsız olarak kendine has özelliklerle faaliyet göstermekte, hizmet verdiği gençliği bugünün ve yarının gerçek sahibi olarak görmektedir. Gençliğin zengin potansiyeli ve dinamizmini değerlendirerek, kabiliyetleri doğrultusunda gelişmeleri için gerekli her türlü rehberlik hizmetinin verilmesini sağlamaktadır. 21. yüzyılı inşa edecek bir gençlik. İyi yetişmiş, bilgi ve beceriyle donatılmış, yolunu geçmişinin birikimiyle aydınlatan, ülkesinin sevdalısı bir gençlik. Bilgi çağını kuracak, sadece kendisi için değil, tüm insanlık için ümit olabilecek bir gençlik. Bu gençlik, ancak ülkesinin derdiyle dertlenenler ve fedakar milletimizle buluşabilenler tarafından yetiştirilebilir. İlim Yayma Cemiyeti bu misyonu kendine şiar edinerek yola çıkmıştır. Türkiye'nin en köklü sivil toplum kuruluşlarından biri olmanın mutluluğunu yaşıyoruz.
Bugün geldiğimiz yerin henüz yolun başlangıcı olduğuna inanıyoruz. Onun için heyecanımızı diri tutuyoruz. Yolumuz uzun, sorumluluğumuz büyük, işimiz vaktimizden çok. Yüklendiğimiz görev bizden her gün yeni fedakarlıklar, yeni hizmetler bekliyor. Elbette bu yolu bunca yıldır aynı anlayış, aynı gönül ve aynı vefayla yanımızda olan destekçilerimizle birlikte alacağız. Bizim davamız ilim yayma davası. Bu şuurla nice hizmet dolu yıllara.